Her yıl binlerce evcil hayvan yuvaya dönemiyor. Neden mi? Mikroçiplerindeki basit bir hata yüzünden. Barınakta çalışıyorum. Bu çok sinir bozucu. Çoğu kişi sanıyor, çip varsa, güvendeyim. Bu büyük bir yanlış anlama. Çip sadece bir numara. Onu kaydetmen gerek. Yoksa sana ulaşamayız. Çip GPS değil, takip edemezsin. Fiziksel olarak taramamız lazım. Evcil hayvanın kaybolursa dikkat. Çipsiz hayvanlar 48 saat sonra yeni yuvaya gidebilir. Çipliler için 5 gün süren var. Sonra yasal olarak yeni ev buluruz. Peki bu hatalar nasıl oluyor? Yeni sahipler çipi kaydetmiyor. İç mekan kedin, köpeğin mi var? Onlar da kaçabilir. Eski kayıt siteleri kapandı mı? Haberiniz yok. Çipin şu an boş olabilir. Bu hayvanlar iyi bakılmış. Sadece bir kayıt yüzünden evsiz kalıyorlar. Şimdi bunu yap, çipini kontrol et. İletişim bilgilerini güncelle. Bir yedek numara ekle. Çipin yoksa, lütfen hemen taktır. Minik bir çip, hayat kurtarır.